Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Roblox'tayız. Bugün arkadaşlar okuldan kaçacağız. Kötü öğretmen bizi sınıfında zor tutuyor ve biz bu okuldan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Güzel güzel bir şey. Hep birlikte geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kalemin üstüne zıplayalım, bunu zıplayalım, bunu zıplayalım. Adamın anlatmasına bile gerek yok. Biz anlıyoruz zaten, değil mi? Şimdi arkadaşlar suların da üzerinden geçelim. Bu öğretmen nasıl bir öğretmen olmuş? Delirmiş değil mi? Şu okul şeyinden çıkalım. Arkadaşlar şimdi nereye geldik? Ha, boyalı bir yer. Boyamışız burayı. Burada tesisat vardı sanırım. Aa, bir sınıf. Bir sınıfa geldik. O havalandırma mı? Havalandırma. Hep bizi havalandırmaları sokuyorlar arkadaşlar ya. Şık. Şurada bir çıkış var. Bir kız da burada bekliyor. Arkadaşlar ben bunları çözmüştüm çünkü daha önceden de oynamıştım. Arkadaşlar şimdi buraları da geçtik. Gördüğünüz gibi ben... Aa, arkadaşlar dikkatli olmalıyız. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Yanlışlıkla yandım. Çok yaklaşmayacağız bunlara arkadaşlar. Çok yaklaşırsak yanıyoruz ve ölüyoruz. Yakıcı ilaç bunlar çünkü. Şimdi. Buradan bir geçelim. Arkadaşlar. Uy ya kanalizasyon olma. Ana. Arkadaşlar buradan geçmiyoruz. Hep unutup duruyorum burayı. Sıçanla geziyor. Uy. Arkadaşlar biz bunların üstüne basmak hiç istemiyorum ya. Tüylerim diken diken oldu sıçanları görünce. Üf, beni sıçanlı yerleri soktular ya. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Üf ya, biz minişler ailesiyiz. Tamam, çok tatlıydı ama miniş olsa biraz daha tatlı olmaz mıydı arkadaşlar ya? Post post'tan minişe dönüştüremez miydik güzel şöyle güzel bir fare miniş. Buradan geçelim.
İşte bunları biz 10 saatte önce geçiyoruz. Aşağı kafam göre ilerliyorum. Nereye denk gelirsen artık. Çıkışı bulduk mu? Hayır. Sağ. Sol. Ay yanlış mı yapmışım? Sonra buradan da çıkış yolu yokmuş falan. Sonra buradan ikisini aynı yere denk geliyor arkadaşlar ya. Nereye gideceğiz? Arkadaşlar biz kaybolduk burada. Kaybolduk resmen. Aha aha aha. Aha. Ay sonunda kaçtık arkadaşlar ya. Bu nedir? O orada 10 saat bizi uğraştırdılar değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Ay, her yerde sıçan var ya. Üf. Şu sıçanlardan bir mini çok güzel olurdu ama. Anam bu ne? İstemez. Zaten bizim onlara hiç ihtiyacımız yok. Noob'ların... Ay pardon ya arkadaşlar ya. Aslında size bir şey itiraf etmem lazım. Ben de noob'um ama kendinizi geliştirince oyunda hiç olmuyorsunuz. He. Arkadaşlar ne oldu şimdi? Kaçtık mı? Kaç süre? Anam 5 dakika mı? Arkadaşlar 5 dakika çekmişiz sadece. Sadece 5 dakika. Arkadaşlar evet. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Evde kalmanız ve sağlıklı kalmanız dileğiyle herkese görüşürüz. Bay bay. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.